Esila, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben büyüyünce çok ünlü bir sanatçı olmak istiyorum. Tıpkı Prenses Elsa gibi. Sen ne olmak istiyorsun İlayda?
Ben de büyüyünce bir şarkıcı olmak istiyorum. Aleyna Tilki gibi. O sen olsan bari. Sen olsan bari o. <laughs>
<laughs> Ne güzel. Belki bir gün beraber çalışırız.
Evet, çok güzel olur. Yaşasın.
Yaşasın.
Alışveriş için harika bir gün. Yeni ceket almam lazım. Uf, bu nereden çıktı ya?
Hey Almina, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun böyle?
Alışverişe çıktım. Bir şeyler alacağım. Sen nereye böyle?
Ben de yürüyüşe çıkmıştım. İstersen seninle alışverişe gelebilirim. Biraz tavsiyeye ihtiyacım var gibi.
Teşekkür ederim canım ama ben moda tasarım okuyorum. Tek başıma alışveriş yapmayı daha çok severim.
<laughs> Tamam tatlım. Kolay gelsin sana o zaman. Bye bye.
Gıcık kız ya, gıcık. Selam kızlar.
Selam tatlım. Ne haber?
Hiç iyi değilim canım. Çok sinirliyim.
Ne oldu Almina? Anlat hemen. Biraz sakin ol önce.
Her zamanki gibi alışveriş yapmak için moda yoluna çıkmıştım ve sonra kimi gördüm?
Kimi?
Violet'i. Hiç öyle bakma abla. Gayet normal bir şekilde konuşurken bana kötü giyindiğimi söyledi. Ve biliyorsunuz ben tasarımcı sayılırım. Gıcık kız ya.
İnanmıyorum. Gerçekten de çok ayıp etmiş.
Kızlar yine aynı şeyi yapıyorsunuz. Sana kendi fikrini söylemiş. Arkasından böyle konuşmak gerçekten çok ayıp.
Of tamam abla, senin dediğin gibi olsun. Haftaya partide sen de göreceksin zaten.
Tamam kızlar, kavga etmeyin. Lütfen. Bugün Pembe işe gitmiyor. Hadi onu çağıralım. Özledik, kaç gündür görüşemiyoruz.
Olur, hatta şu yakındaki parka gidelim. Hava almış oluruz.
Bence de olur.
Harika olur.
Tamamdır, ben yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Sonra hemen çıkalım.
Ben de sana yardım edeyim, kafam dağılır.
Ben de çocuklara haber vereyim hemen.
Oh ne güzel oldu geldiğimiz. Hava çok güzel.
Evet, iyi ki geldik. Çocuklar için de iyi oldu. Şu köşedeki parkta oynuyorlar. Bu arada Pembe nerede kaldı?
Aradım ben onu. Gelmek üzeredir.
Selam kızlar, ben geldim.
Hoş geldin canım. Biz de seni merak etmiştik. Ay keşke Viyolet'i de çağırsaydık. Yakından tanımış olurduk.
Abla hayır.
Almina.
Almina, sanırım sen Violet'i çok sevmedin.
Pek hoşlanmadım açıkçası.
Şş, Almina.
Alya, Almina'ya kızma. Ben de ilk tanıdığımda Violet'i çok sevmemiştim. Hareketleri ve bakışları biraz farklı gibiydi. Evet, tam olarak dediğin gibi geldi bize de. Sizi anlayabiliyorum. Dedim ya, başta ben de sevmemiştim. Ama vakit geçirdikçe onun iyi ve çok eğlenceli biri olduğunu anladım. Merak etmeyin, tanıdıkça sizin de onu çok seveceğinizden eminim. Ne de olsa hepimiz aynı sitede yaşıyoruz.
Haklısın Pembe. Daha geçirecek çok vaktimiz var.
Ay, sıkıldım bu konudan. Biraz farklı şeyler konuşalım. Almina, sen defile hazırlamayı düşünüyordun moda haftası için. Yaptın mı?
Evet, daha yeni bitti tasarımlarım ve gerçekten çok yoruldum. Ama hepsi harika oldu. Bayılacaksınız.
İzlemeye gelebilir miyiz?
Tabii ki mutlaka gelin. Çok ünlü tasarımcılar da orada olacak.
Harika.
Harika. Hava kararmaya başladı. Evlere dönelim mi?
Evet, çocukların da çok uykusu geldi.
Olur, benim de işlerim var zaten.
Lalin, ben yürüyerek gelmiştim. Giderken beni de bırakabilir misiniz? Gel tabii, araba şurada.
Hadi gidelim.
Anne, ben de büyüyünce Almina teyzem gibi çok güzel bir kız olur muyum?
<laughs> O nereden çıktı böyle?
Teyzem çok güzel. Ben de onun gibi olmak istiyorum.
Canım kızım, sen dünyanın en güzel kızısın. Böyle şeyler düşünme lütfen.
Peki anneciğim, tamam.
Babanı arayalım bakalım, eve gelmiş mi?
Teşekkür ederim canım. Burada halletmem gereken birkaç iş vardı. İstersen ben onları hallederken gelin siz de biraz dinlenin.
Bilmem. İlayda gelmek ister misin anneciğim?
Evet, bir de çilekli süt içmek isterim. Tabii ki tatlım, hemen hazırlarım sana. Aa, Viyolet, burada mısın?
Evet, senin yanına gelmiştim ama göremedim.
Biz de kızlarla parka gitmiştik.
Aman ne güzel aktivite. Neyse Pembeciğim, sen yoğunsun sanırım. Biz gidelim. İlayda, kızım sen odanda oyuncaklarınla oyna. Ben Almina teyzeni arayacağım.
Tamam anneciğim.
Çalıyor.
Telefonum çalıyor. Alo, Lalin, bir şey mi oldu?
Evet, bir şey oldu Almina. Viyolet konusunda haklıymışsın sanırım. Sana anlatacaklarım var.